Affettin mi beni? Affet beni. Affetmezsen şuradan şuraya gitmem. Kapının önünde yatarım. Yok, yok. Yatma. Gerek yok. İyi madem. Yani geçmiş geçmişte kalsın. Madem bu kadar üzgünsün. Süper. Tamam o zaman. Gitme vakti. Gönül hiç ayrılmak istemiyor ama. Kalk, kalk, kalk. Siz beni geçirmeyin. Ben kendim giderim. Bye bye. Bu arkadaşın sorunu ne? yaptıklarından dolayı pişman anladım kadarıyla. <laughs> Oha ya Hollywood gör beni. Bayağı Best Acting falan istiyorum ya. Yalnız o Murat'ın tişörtü ne giymişti ya? Yuh! Onu var ya böyle kafasını atacaksın. <laughs> sakin. Sakin. Alo Cenk, sana çok fena işim düştü attım. Acil görüşmemiz lazım. Abi aklımı çıkardın ya. Ne yapıyorsun bu saatte burada? <laughs> Acıktım. Oğlum deli misin ya? Ya ne yapayım seni görmeye geldim. <laughs> Baktım yoksun. O an bir açlık vurdu. <laughs> Sana soluğu burada aldım zaten. İyi aferin. Az kaldı yiyordun kafana bunu ama. Ona hiç gerek kalmadı vallahi. senin dolabını gördükten sonra beyni yarılmış fareye döndü. Ya oğlum onlar ne öyle? <laughs> Bak sağlıktan ölürsün mü Şöyle bol proteinli, josteralı bir şeyler yok mu? Ben de o dediğin şeylerden yok. Babaannemi söyleseydin sana mantı açsaydı. Ya uyumamış olsa söyleyecektim zaten. Ama Azim Hanım bugün erken istirahate çekilmişler. Sonra dedim annemi yoldan çıkarayım. O da arkadaşlarıyla çıkmış. Mesela anlaşıldı. Küçük beyin canı sıkılmış. Ha olabilir bak hiç öteden bakmamıştım. <laughs> e oğlum babamı yürüseydin. Hazır Derya anne de yok beraber pizzaya bile girerdiniz. Üf pizza bak iyiymiş aslında ya. Ama onlar da Kemal'le çıktılar zaten. Kemal kim? Hayat kodatlı Sunan'ın babası. Nasıl yani? Bayağı. Ya adam emekli mi, ne olmuş? Ve seyahate falan çıkacakmış falan işte. Son bir defa görüşelim demiş. Zaten yanımda konuştular. Bir dakika, bir dakika. Sen eminsin değil mi? Bu Kemal, Hayat'ın babası Kemal. Sen niye şaşırdın ki bu kadar? Adam hatta şey demiş, benim kız senin olanlar emanet falan demiş. Ya garibim kurda kuzu emanet ediyor, haberi yok. Ben de alıp şey diyecektim, merak etme Kemal Ancacığım. Abim gereğini fazlasıyla yapıyor diyecektim de... yani açlığıma denk geldi, söyleyemedim. Benim çok acil eve gitmem gerekiyor. Babam rahatsızlanmış. Kızlar bütün koptu ya. Fadik teyze sandım sizi. Var ya çok ucuz yırttım girerken görmedi. Hadi düşünsenize. Nerede kaldın sen bu saatte diye beni yerdi yerdi. Bir de şu üstümdekini nasıl anlatırdım. Geldi mi ayın elemanı? evin yolunu bulabildi mi Hayat Hanım sonunda? Hı. Hı. Teyze, var? Seni beklerken kolonya sürülmekten kafayı buldum. Sen kimsin? Sen hayatsan bu üstündekiler ne? Bu üstündeki elbiseler hayatınsa... ...hayatın elbiseleri kimin üzerinde? Allah aşkına bana bir cevap ver. Ekmek gibi, su gibi muhtacım buna. Aa, yanıtla beni. Kızlar, ha, <laughs> benim başım çok fena dönüyor ya. ha. Siz bana bir kahve yapın. Yoksa yakarım bu evi, yakarım. Şişt, neyin var senin? Yok bir şeyim yok. Özür dilemek ağır mı geldi yoksa? Ne özrü ya? Ya kızın ayaklarına kapanmışsın ya. Hangi kız oğlum? Of abi ya şu senin bad tribin de hiç çekilmiyor. Hayattan bahsediyorum. Tamam bahsetme o zaman. Mesela bahsetme. E, haklısın. Ben olsam ben de öyle derdim ama gerçekler işte ne yapacaksın? Koskoca Murat Sarsılmaz çalışanından özür dilemiş ha. Püh, olaya bak sen. <laughs> Büyük mevzu. Ama yani kıvanç duydum. Helal olsun. Ben sana demiştim öyle değil mi kızım bir suçu yok diye. Ya sorma. Sütten çıkmış ak kaşık. Yoksa yine bir bomba mı var? Bak çok yorgunum ben. Bir duş alıp yatacağım. Bu saatte. <laughs> ya hop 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 birader. Ne yaptın ne ettin müdür ya? Tamam. Tamam toplantım vardı. İşin uzadı orasını anladık. Ama bu kıyafetler ne? Oraya gel hele. Ya Padik teyzeciğim, şimdi ben sana toplantı yattı dedim ya, ben kazayla süre düşünce Murat Bey, yani patronu kendi kıyafetlerinden verdi. Ay çok ince adam. Ay niye bakıyorsunuz canım, bu devirde insanlar birbirine bir çöp vermiyorlar. Sen üstünü nerede değiştirdin yatta? güverte de değişmiş Fadik teyzeciğim. Arap iş adamlarına striptiz şov yapmış. Ay be, ay be. <laughs> <laughs> ayıp ayol, ayıp. Öyle deme öyle striptiz mi <gülüyor> ne gülüyorsunuz? Senin tatlılığına gülüyoruz. Fadik teyzeciğim söz mü daha geç kalmayacağım. Anneme bu sefer söyleme ne olursun, ne olursun söyle. Bilmiyorum, düşüneceğim bir. ...sen o üç tane nişanlıyı da böyle böyle düşünürken kaçırdın değil mi? Ne münasebet canım? Niye ben kaçıracakmışım? Onlar beni kaçırdılar. Gül gibi kadını dalında kuruttular. Salaklar. Şu kolonyayı versene. Yok, bu, bu gecelik yeter. İyi tamam, bu defalık bir şey demeyeceğim. Tamam. Ya sen benim canımsın ya, bir tanemsin. <laughs> evet. Öyleyimdir. <laughs> İyi. Hadi bakalım, hadi. Duşunuzu alın. Ee, ondan sonra perdeleri çekin.